Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Popol oynayacağım. Popol'un yeni kostümü geldi. Star kostüm, Yıldız Üyelik'le beraber gelen yani. Ee, gayet sevimli duruyor. Yani bence diğer kostümlerine göre Word bir char, Word bir kostüm, öyle söyleyeyim. Ee, Yıldız Üyelik'te genelde güzel kostümler denk gelmiyor pek de bazı kostümlerden bu da o şanslı dediğimiz.
Biliyor musun?
Bu arada karşımda Clint var.
Dört yüz olayı zafere taşımak kolay değil.
Bana da vurum, vurdu bayağı ama İtimi şöyle üzerine salsam ne yapabilirsin ki? Hı? Seni ıstırsa ne yapabilirsin?
Uh-oh. Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Konuşurken adama... Oo, şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Hemen buraya mı geldin ormanını alıp? Ölüyordum ha. İtimi de kestiler.
Popol'un en esnek arkadaşıdır.
Aha, öldüm. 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 Bak yemedi içmedi. Kalktı oradan döndü geldi bana. Vay arkadaş ya. Vallahi ne diyeyim ki?
Neden çıkıyorsun kötü kupa?
Ormanını almadın değil mi? iki level kaldın ama hala gelmiş orada orman. Ben sana ne yapmam? Ben şimdi sen naneyi yemedin mi? <laughs> Sen naneyi yemedin mi şimdi? Ha kankam, karşıda iki tane A P var bu arada. Ben sırf onu böyle daha rahat kesebilmek için şeyi de çıkacağım.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Güzel. Çıkacağım şeyden, ne derler ona? Büyü direncinde. İtimi yine kesti ya.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Aynen öyle. Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kımıldama. Şöyle şuraya da atalım bir tane görüş. Mid'de Veil düştü galiba.
Yemek zamanı, Popol'la uğraşma.
Nice nice nice. Bu kule bende kalmasa daha worth'tü de neyse.
Bu insanlar,
Kuleye yapıştık. Güzel bir altın aldık mı? Aldık. Tamam. Gel gel kupacım gel.
onlar bizden çok etkilenecekler.
Nice nice. Çok worth oldu var ya.
Değil mi Kupa?
Bütün altınını aldım kulenin. Ben bir de base atayım. Öyle şey. Manamı bir yenileyim.
Ben Kuzey Diyarı'ndaki en cesur çocuğum.
Hı, tamam. Bizimkiler Tospik'i de aldı. Ben iki K öne de geçtim. Tertemiz. Oh. Bu arada arkadaşlar hani niye yayın açmıyorsun falan diye yazanlar oluyor yorumlara. Ee, ya da bana yazanlar oluyor. Bilmeyenler için söyleyeyim, artık ben e, TikTok'ta yayın yapıyorum. Hani orada yayın yapıyorum. Burada e, video atmaya devam ediyorum o şekilde. Aynı zamanda oraya da içerik üretiyorum kısa kısa. İsterseniz oraya gelebilirsiniz. Hani kanalımda hakkında kısmında var linki. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Her gün burada olduğu gibi orada da yayınlarımıza devam ediyoruz.
Allah iyi çıktık ha. Ona attığın gengin az önce e, Amon'un ona attığı gengin şeyine o ödüyor şu an. Kankam çık oradan da ben bir şey yapayım. Ah be.
Komik olan nedir? Ben
Çıkalım çıkalım, orada hiç girmeyelim.
cesur çocuğum. Atıl kurt. Biliyor musun? Dört nal olayı zafere taşımak kolay bir iş. Popol'la uğraşma.
Bunu da keser miyiz? E sen kaçtın, bu min, min, minnoşu burada bıraktın. Ha? Sen nasıl tanksın be? Sen nasıl tanksın? Ha? Yazıklar olsun şişkolara. Şişko Franco'ya.
İnsanlar.
Ah be. Yine geldi beni buldu ya. Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Şu midimi tutayım bir. Midimi yalnız ben o kadar alışkınım ki artık midim benim olduğuna. Mid her yerden önemlidir abi. Bu arada aşağıya çöküş yaptılar. İyi ki de gitmemişim oraya bence. Oraya gitsem beni öperlerdi orada bak. Biz o... Aha. Tuttular adamı.
Atıl Popol'la uğraşma.
Oo, şaka yapıyorsun. Kaç K vurdu bana o? Şaka mısın sen? Yuh. Vurduğu hasarı görebilen var mı? Öldü. Çünkü çok içlerinde içlerine girdi gereksiz bir şekilde. Ah be. Benim alttan devam ki yapmam lazım. Öne geçtim. Bunu kaybetmemem lazım. Çünkü sıkıntı. Abi ya. Bak bu adama deli oldum. Çok tav oldum gençler. Benim hemen seri bir direncine abanmam lazım.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Amon da yani öne geçince tutulu, tutulabilecek bir çar değil yani. Öyle hani bir stun yoksa böyle adam gelir gider skill atar tek yersin.
Biliyor musun?
Benim seriden öne geçmem lazım.
Dört nal olayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Popol'la uğraşma.
Onu güzel kestim. İnşallah bana gelmiyordur bilmiyorum ama şöyle base atayım şurada. Ya da dur. Heh. Evet gözükmüyorlar. Tamam devam ki. Şuradaki farmı bir tur daha alıp oradan base atmam lazım seri.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Şöyle. Ne olur gelmeden kimse atayım. Ne olur. Evet nice.
Komik olan ben Kuzey Diyarındaki en cesur çocuğum.
<laughs> Bu arada tam geldi. Tam geldi base attım. Midi vermeyin de abi. Toparlarız her şeyi yaparız hallederiz.
Akıl Popol'la uğraş.
Abi yok ya. Help. Hasarım yetmedi resmen adama. Şaka gibi. Nasıl ölmez ya o? Çıldıracağım ha. Ana. Adama naneyi yemedim dedik. Naneyi bize yedirdi. <laughs>
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Ah be. Vallahi çocuğu salmıyorlar. Çocuğu salmıyorlar.
Atıl kurt Popol'la uğraşma.
Ben şöyle birazcık buff maf bir şeyler dızlayacağım gençler.
Kuleniz yıkıldı.
Şöyle kapatalım da küfürleşmelere mal vermeyelim.
Kuleniz saldırı altında.
Ya o A D C daha gelmem. Onun iflahı koptu iflahı. Ölmekten ciğeri soldu o çocuğun. Bana başka şeylerle gel. Bana Amon'la gel mesela.
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Bana Amon'la gel mesela. Abi ben ne yapayım buraya Allah aşkına ya. Ay şansıma tüküreyim ya. Lolita.
Ama
Lolita. Ağzıma ettirdin kankam ya. Valla. <laughs> Yani yazık ettirdin bana ya. Üzdün çocuk beni. Neyse ya. <laughs> Bu neydi şimdi ya? Sen oynuyor, oynan, bir oynuyoruz, kill alıp ölüyoruz ya. Anlamadım hiçbir şey yani şu işten. Ne güzel başladık, nereden nereye geldik.
yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa? Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Yok mu bir şeyimiz be?
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Hepsi yukarıdayken lord almak diye bir şey var ama bilmiyorum. Aha hepsi yukarıda valla.
Popol'la uğraş.
Harbiden yukarıda Amon hariç hepsi bak burada. Amon burada ama. Nice. Yat aşağı. Yat aşağı. <laughs> İlk defa kesmişimdir. Ha? <laughs> Ay Allah'ım ne olur çıkalım buradan. Güzel çıktık valla. <laughs> Öyle de döner böyle de döner. Hadi bakayım. O kadar güzel başlayıp Allah'ın cezası gibi devam ettik. Ondan sonra güzel bir devam ki daha. Umarım win olur, bilmiyorum. <laughs> Benim maçlarım çünkü çok böyle garip maçlar. Lost win hiç belli olmuyor. Aha, midi daha yeni açıyoruz. Dakika on iki. Evet. Oyun bitmesin midi açmadan.
Popo'la uğraşma. İnsanlar çok sıkıcı.
Büyüsü beklemedi.
Güzel. Bir dahaki turda da diğerlerini açarız. on iki lordu olmadan bence iyi kule açtık ha. Aa, ben dua ediyordum en son. Ha? Atıl kurt. Tak tik tik tok tik tok.
Onlar bizden çok etkilenecek.
Aa, ben onda kaldı zannettim biliyor musun? Gerçekten çok üzgünüm. İçimi sal. Aa, Peter'a sahip çıkamayacaksan yani Franco sal bari.
Bitmedi.
Bizi salmıyorsun onu sal. <laughs> Amon nerede? Amon'dan korkarım. Ya yine içim çekti. <laughs> Komik çocuk ya. <laughs> Taktı içimize.
Ben Kuzey Diyarındaki en cesur çocuğum.
Aha. Çıkın abi çıkın. Çıkın çıkın. Biri, biri elendi aramızdan çıkın.
Kötü kupa.
Ama çıkmanız lazım diyorum ya. Vallahi yazık oluyor size ya. Gençler ne yapıyorsunuz? Böyle olmaz ki. Aha. Dönene kadar adam kule açtı değil mi? Çoktan gördüm aşağıyı, çoktan dönüyordum ama bizimkiler fight'a girdi ya. Dedim bir şeyler olacak, ondan dönmedim. Vallahi yazık oldu buraya. Oyunu alacaklar yani böyle böyle. Çok iyi. Lord. Lord, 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 Lord. Zaten Laylı fight'ın çıkınca girmemek gerekiyor. Çünkü fight'ın büyük kısmını o karşılıyor.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Çünkü alan vuruyor ve şey yani güçlü A P. Daha ne olsun? Güçlü bir çar, güçlü bir mid. O yüzden
Savaş büyüsü beklemedi.
Popol'la uğraşma.
Güzel. Nice bro. Oh be. Naneyi yemedin mi? He, aman. Ya naneyi yedin. Gelip bir de beni takatıyorsun. Olmaz öyle ama. O direncin çıkınca kaldın öyle. <gasps> Lütfen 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 lütfen.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan...
Aa! Ya oğlum ya. Nasıl nasıl kesin? Aa, kuleye öldürttü resmen herif beni. Şaka gibi, lütfen bitirin ya. Bitmez ki. Ya. Ama hayır ya. Oğlum benim bu Franco'yla imtihanım ne olacak bilmiyorum. Allah geliyor ya.
Nereye?
Herife bak, üç kill ölmüş, ondan sonra üç kill almış. Nasıl alabilirsin ya? Neyse, bir fırtınamız var gençler.
Biliyor musun? Dört popolayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Gel Popol gel. Şöyle hop hop şu buff'u bir hızlayak şuradan.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Şuraya da bir koyalım da. Tamam, pek açılamıyoruz. Aha geldi Loli de. Loli bro. Loli bro. Niyeyse V ile fiske atıp üstüne skill, şey atasım var, ult atasım var. Çok fena hareketler yapasım var da.
Atıl kurt!
Kaçıyorlar böyle, baksana yani. Aslında güçlüyüz de o Franco işi bozuyor. Aha bu öldü.
Popol'la uğraşma!
Üzdü. Çocuk vallahi yattı aşağıya. Dağ gibi herif devrildi. Kuleye vur yoksa o bitirecek. Biz bitirmezsek onlar bitirecek. Bitti. <laughs> Çok eğlendim. Güzeldi. Çok böyle garip maçları seviyorum. Ne olacağı belli değil böyle. Win mi loss mu? Ne oluyor anlamadım yani. <laughs> Güzeldi, güzeldi. <laughs> Arkadaşlar sizler de beğendiyseniz, sizler de eğlendiyseniz birer e, like atıp birer yorum atarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Tamamen maksat eğlenceydi. Bayağı da eğlendim ben. Keyif aldım. Umarım sizler de almışsınızdır. Hoşça kalın.